Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda bir değişiklik var mı? Özellikle biz haftalık kapanışla beraber bazı kırılımlar görebiliriz dediğim senaryolar aktif hale geldi mi bunu konuşacağız. X platformundan bunun duyurusunu yaptım. Şu anda sizlere video hazırlıyorum. Beğeni ve yorum atanlara şimdiden teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle günlük bazda düşen trendimiz vardı arkadaşlar ve baktığımızda iğne bazlı alsak bile buradaki düşen trendin kırıldığını görüyoruz ve 3 günlük bazda trende bakarsak da arkadaşlar 3 günlük bazda da şu anda henüz daha bir mum kapanışı yok ama bu şekilde kapatırsak kırmış olacağız. Bir de 2 günlüğe baktığımızda ise burada net bir kırılım olduğunu görüyorsunuz ve 2 günlük bazda artık düşen trend yok arkadaşlar. Böyle güzel bir şeyimiz var bizim de. Haftalık bazda baktığımızda şurada arkadaşlar iki tane tepemiz vardı. Seviyesi de 86.000 civarlarındaydı. Üzerinde bir haftalık kapanış yok. İkinci bir muma baktığımızda ise henüz daha tam bir mum kapanışı da yok. Yani çok riskli bir yerde kapattığı için emin olamıyoruz ve diğer mum daha yeni açıldı ve hemen yükselmeye başladı. Teyit için bize tam bir mum kapanışı lazım ve artıdan da şuradaki iki tepenin üzerinde haftalık bir kapanış lazımdı. Bunu maalesef başaramadık ama en azından kısa vadede olsa günlük bazda, 2 günlük bazda kırılımlar mevcut arkadaşlar. Bu pozitif bir olaydır. Haberiniz olsun. MA Ribbon tarafına geldiğimizde şimdi geçmişte ne oluyordu? Alt tabakaya değiyorduk, üste kadar çıkıyorduk. Ve şu anda artık MA Ribbon'un dışına doğru çıkmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. 2 haftalık bazda indikatör sell sinyali yakmıştı arkadaşlar ve hala da buy sinyalinin yandığını biz burada görmüyoruz. 28 Nisan'da yeni bir mum açılacak. Belki o kısımlarda buy sinyali yanacaktır. Bilmiyoruz. Aklımızda bu da duruyor. Günlük baza geçtiğimizde iki tane kesişim vardı hareketli ortalamalarda. Ta burada söyledim bunu sizlere. Şu anda kırmızıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. 88.225 bölgesinde. Bu da bilginizde bulunsun. USDT dominansı en önemli grafiklerden bir tanesiydi. Grafiği normale alıyorum, ters çevrilmişti. Burada günlük bazda kırılım vardı. 2 günlük bazda ise kırılım vardı. Retesti de yapılmıştı. 3 günlük bazda ise kırılım daha yeni yeni onaylanıyor arkadaşlar. Haftalıkta ise burada artık neredeyse net bir kırılım geldi diyebiliriz ve mini rally dediğimiz sezon burada normalde başlar.
Teyit istiyorum. Ben garanti bir şeyler görmek istiyorum. Ben bazı seviyeler aşılınca o zaman piyasaya dahil olmak istiyorum diyenler varsa teyitleri bekleyecek. Teyitler nasıl geliyor arkadaşlar? Bir anda gelmiyor. Piyasa yükseliyor. O yükseldiği yerden teyitler gelmeye başlıyor. Yükselen tepe, yükselen dip veya indikatörlerde al sinyali yakmaya başlıyor. Onun haricinde sırf yükselen trendi aşağı kıran bir USDT dominansı var diye veya sırf düşen trendini kıran Bitcoin var diye rally başlıyor diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bu fake olabilir. Bunu bilemeyiz. O yüzden bizlere her yönden teyit lazım. Bunun için de fiyatların belirli yerleri aşması lazım. En basit örneği haftalıkta yükselen tepe gerekiyor. Mecburi yönde, başka zaten yükselen trendde olduğumuzu söyleyemiyoruz. Aynı burada olduğu gibi düşen trendi var. Bir tane yükselen tepe yapıyor burada. Artık yoluna devam ediyor. Şu an biz bunu yaptık mı? Henüz daha yapamadık ama yapamayacağımız anlamına da gelmiyor. Ya bu şey demek değil arkadaşlar. Piyasa buradan net olarak bir daha düşecek demek değil. Sadece demek istediğim şu ki teyitler gelmeden her türlü riske siz hazırlıklı olun. Ama teyitler varken biraz daha kafamız rahat oluyor. Demek istediğim bu. Şimdi total market cap'e baktığımızda günlük bazda düşen trendin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Hatta retesti de yapılmış. Haftalık bazda baktığımızda ise tam bir mum kapanışı olmasa da neredeyse kırıldığını görüyoruz biz de burada. Yükselen tepe yapılmış mı? Hayır, yapılmamış. Total tarafında da bu teyit maalesef yok. Sadece düşen trend kırılımları var. Bunu bilin, şu anlık zaten yeterli olacaktır. Günlük bazda Total 2 tarafında kırılım var mı? Henüz daha yok arkadaşlar. Total 2'de kırılım olmadığı için altcoin'ler yerinde saymaya devam edebilir. Bunu lütfen unutmayın. Özellikle Ethereum tarafında bir şeyler göremediğimiz sürece altcoin'ler bir yere gitmeyecektir. Total 3'te şöyle bir düşen trend vardı. Yani iğne bazlı alırsan trendin kırılmadığını göreceksin. Bu şekilde iğne bazlı alırsan buradaki trend kırılmadı arkadaşlar. Ama iğne bazlı almayıp kapanış bazlı alırsan da şurada kırıldığını görüyorsun. Artık burada risk olduğu için kararı size bırakıyorum. Ki total 3 haftalık bazlı yükselen tepe yaptı mı? Hayır, maalesef yapamadı arkadaşlar. 815 milyar doların üzerinde kapatması gerekiyor. Burada da teyit henüz daha gelmedi. Dolar endeksi 100'ün aşağısında 98 bölgesine kadar indi. Şimdi bu ne demek? Birincisi, artık dolar dünya çapında değerini çok kaybetti. Dünya çapında dolar değer kaybettiğinde ise ne oluyor genelde? Genelde arkadaşlar ticaretler artık hızlanmaya başlıyor. Parasal gevşemeler başlıyor. Biraz daha dünya rahat ediyor. Neden? Çünkü dolara daha kolay ulaşılabiliyor ve genelde dolar ucuzladığında ise Amerika borcunu ödüyor. Hani bir soru sormuştum ya sizlere, Amerika borcunu dolar değerliyken mi öder, değersizken mi öder? Tabii ki değersizken ödeyecektir. Bu senaryoda gündeme gelmeye başlayacaktır. Yani bu şekilde değer kaybetmeye devam ederse Bu sefer Powell diyecek ki kardeşim ben artık ipleri salıyorum. Faiz indirimini biraz daha hızlandırabiliriz. Enflasyon zaten düşüş trendinde diyecek ve hedeflediğimiz bölge çok yakın diyerek piyasaları uçurabilir. Böyle bir senaryomuz vardır. Zaten benim demek istediğim de ne arkadaşlar? Piyasadan zaten beklentim var. Bu ne zaman olur diye soranlar için de kısa vade yükselişlerden bahsetmiyorum ben. Böyle büyük rally ne zaman olur diyenler için 2026'ya doğru. Ama mini bir rally isteyenler varsa da bu senaryolar aktif olursa neden mini bir rally yaşamayalım? Böyle bir durumumuz var. Ons altına baktığımızda ise yine tırmanmaya devam ediyor. Ons altının yavaşlaması lazım. Bitcoin'e odak kayması lazım. Bunu unutmayın. Gelelim altcoin dominansına. Haftalık bazda destekte tutunduktan sonra biraz da alıcı buldu altcoin dominansı ama hala da yeterli güç yok arkadaşlar. Şimdi buradaki kırılımla beraber öyle ahım şahım bir hacim burada girmediğini görüyoruz aslında haftalık bazda Bitcoin'e. Bir de günlük bazda baktığımızda arkadaşlar burada da çok fazla bir hacim yok. Görüyor musunuz? Burada çok hacim olmuyor ve yükseliş geliyor ama. Ya bir gariplik var burada. Buna çok fazla bakarak kafanızı karıştırmayayım. MACD'ye geldiğimizde haftalık bazda burada MACD yavaştan yukarı doğru eğim vermeye çalışıyor ve ama burada bize teyit vermiyor. Bir de 3 günlük bazdaki MACD vardı ve hatta bunu sizlerle paylaşmıştım. Genelde bu kesiştiğinde mutlaka yükseliş gelmiştir. Örnekleri zaten bu kısımlarda var arkadaşlar. X platformundan da paylaştım ben bunu. Sizlere hemen bunu göstereyim. Bu şekilde bakın burada 16 Nisan'da 3 günlük MACD yukarı kesti. Tarihsel süreçte bu %70 çalışan bir sinyaldi ve Bitcoin yukarı devam etmişti. Tarih 16.04.2025, Bitcoin güncel fiyatı 83.700. Bakalım MACD çalışacak mı diye bir tweet attım. Bugün ise Bitcoin'in fiyatı 87.200'e kadar tırmanmış durumda. Yani indikatörün çalıştığını görmüş olduk. Sizlerle birlikte geliyoruz Ethereum'a. Ethereum buraya koruduğu sürece problem yok dediğim kısımda hala. Tepki de almıyor ama korumaya da devam ediyor. 1500'lü seviyeleri kaybetmeyecek. Aksi takdirde sıkıntılar çok olur. Günlük bazda Ethereum düşen trendi bu şekilde. Mini düşen trendlerine girmiyorum, o çok kısa vadeye kaçıyor. Haftalık bazda Ethereum'un yapması gereken hamle arkadaşlar 2000 seviyesinin üzerine atmak. Bu da çok zor gözüküyor. Veya yeni bir tepe oluşum yapacak ve o tepenin üzerinde kapanışlar yapacak. Aynı şurada olduğu gibi alçalan tepeler geliyor, geliyor, geliyor. Bir tane yükselen tepe, sonra zaten yoluna devam ediyor. Beklentimiz bu yönde, Ethereum'da bunu yapması lazım. MACD'ye baktığımızda Ethereum'un kesişime doğru gitmesi için haftalar gerekiyor. O yüzden ben bunu geçiyorum. Sizlere bir de RSI tarafındaki son durumu göstereyim Ethereum'daki. 30 bölgesinin altına inmedi. Şimdi geçmişte 30 bölgesinin altına iniyordu ve Ethereum dip yapmış oluyordu. 30 bölgesinin altına iniyordu. Ethereum dip yapmış oluyordu. Şu an henüz daha biz inmedik. Yani şu anki çıkışlar belki de göz boyamadır. Veya Bitcoin'in kendisi gidecektir ama Ethereum altcoin'lere ilgi odağı olmayacaktır. Böyle bir tehlikemiz var. Buradan da teyit alamıyoruz maalesef. 30'un aşağısında olsaydı ve yukarısına atsaydı mükemmel bir teyit olurdu. Ama şu an öyle bir durum maalesef yok. Amerikan enflasyonu bu şekilde düşmeye devam ettiği sürece en yakın zamanda parasal gevşemelere geçeceklerdir arkadaşlar. Dünyayı krize sokmalarının hiçbir mantığı yok veya resesyona sokmalarının hiçbir mantığı yok. Adam akıllı yönettikleri sürece resesyondan sıyrılarak aslında tekrardan piyasaya can verebilirler.
O yüzden bizlere hem teyit lazım hem Powell tarafından böyle çok güzel, sakin, güvercin konuşmalar lazım. Başka da bir şeye gerek yok. Evet, son durum şu: kırılımlar var. Trendlerde kırılımlar var fakat hala da hiçbir şekilde teyit yok arkadaşlar. Sadece kısa vade trend kırıldı, bu kadar. Bunun yükselişini yaşıyoruz. Devamının olup olmayacağını teyitlerle beraber zaten anlayacağız. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Birkaç işlerim var bu arada arkadaşlar. Onlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Biraz yoğunum ama elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere. Sizler de bir beğeni, bir yorum atarak kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.